Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, bugün sizlerle birlikte kriz ay Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. üç bin beş yüz kupa oldum. Uzun zamandır oynamıyordum ve Edgar maxlanmaya az kaldı arkadaşlar ve size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı konuştuğumu farkındayım. Şu ücretsizden arkadaşlar, bakın şuradaki şu, şuradaki ücretsizler arkadaşlar bana Daryl'la Rico'yu aynı kutudan verdi. Hem de on yedi T L verdi. Sizde eğer olduysa bu şey bana yazın, yani yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ondan sonra da hadi maçımıza girelim. Uzun zamandır zaten oynamıyordum. Topluluk diyor. Topluluktan neymiş bu? Bu ne? Gün, gün adaylı. Ya uf, ne yapayım? Hatta girim arkadaşlar. Birkaç bundan oynayalım. Belki güzel olur. Bakalım neymiş bu? Hangi maçımız gelecek? Zaten hesaplaşmada hep böyle şeyler geliyor diyeceğim. Bu ne la? Oğlum buna ben dislike atarım ya, bu ne? Böyle map mi olur ya? Allah için. Selamun aleyküm baba. Abi ne yapıyorsun sen? Vurma bana. Vurmayın oğlum bana. Neyse ben hepsini aldım, kaçıyorum. Aa gitme gitme. Öl. Öl. Onu benim ama. Abi ya. Bu nasıl bir harita? Zaten harita kötü. Ben oyunun başında demiştim. Ben sevmedim arkadaşlar. Sevdiyseniz yorumlara yazarsınız. Ben sevmedim. Dislike atarım. Sevseydim atmazdım. Yarık oynayak ya, uzak karakter oynayak. Hadi bakayım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakayım. Bakalım güzel mi? Oo bu ne? Oo beğendim ha sanki. Sanki biraz beğendim de biz buradan aa şunları kırarak geçeceğiz değil mi? Oo ben burayı da sevdim ama bu yakın dövüşçü. Ya abi daha yeni daha yeni niye demediniz bana? Daha yeni niye demediniz? Hey! Hey! Ne haber? Hani keyfim? YouTube YouTube bütün gece halis gördü deme valla. Yazık. O kafana yedim. Yeri geldi o. Ama çok değişik bir harita arkadaşlar. Onu öğrenmiş oldum. Aynen çok daha küçük ya. Bir de yorumlarda çok küçük yazacağınızı biliyordum. O yüzden aynen dedim. Kendi kendine mi konuşuyorsun diyeceğim şimdi diyersiniz diye. Yazık o kafana yedim. Yeri geldi abi dedik. E boşa kullandın, ne yapacağız?
Oy, ama mükemmel almadık mı abi? Gel takım alak be, hadi. Bana sal bakayım. Eğer bana vur, ben de sana vururum abi. Takım takım oldum. Eğer bana vur, ben de sana vururum. E nereden geçeceğim ben oraya? Şimdi biz nasıl kapışacağız onunla? E biz onunla nasıl kapışacağız onu söyleyin bana ya. Ya abi internetim niye bu kadar kötü benim? Abi internetim kötü ya. Haksızlık ya. Neyse ben şu ortada durayım tam. O zaten ölecek illa. Orada doğan ölmüştür zaten. Yıllardır bekledim seni. Yıllardır bekledim seni. O ölecek. O benden önce ölecek. Yazık kafana eğilip yeri geldi abi dedi gel abi abi. Aa saldı bana. Zaten salacaktı. Salmak zorundaydı. İlla ölecekti. Ben beğendim. Like atarım. Yenildiğim haritalar olsa bile ben beğenirim. Aa, bunda ne veriyormuş? Aa, bir kutu açılımı da olur hem. <laughs> Sizinle birlikte bir daha Rico gireceğim. Arkadaşlar siz eski hesabınız kaç kupaydı falan yazın. Aa bak bu harita güzele benziyor. Aa şeye benziyor bu harita. Çok eskiden bir tane harita vardı, ona benziyor. Adı neydi onun ya? Adın, haritanın adını unuttum arkadaşlar. Hatırlasam. Hayır. Bolluk kıtlık mı acaba ya? Neydi o haritanın adı? Çok güzel bir şeydi. Adı işgali, adı işgali. Öyle bir şeydi ama şunlar yoktu abi. Şuralarda falan hep kutu vardı onda. Abi çok benziyor ya. Tıpatıp ikizini yapmışlar. Adı işgali mi neydi o? Öyle bir ada, adaydı. Abi eskilere dönmek çok güzel. Ben beğendim abi. Anam bu ne be? Ya abi internetim niye bu kadar kasıyor benim? Daha hani arkadaşlar videodan önce çok güzeldi. Arkadaşımla öyle V S'ler falan attık. Ama niye böyle kötüleşti şimdi onu anlamadım. Yerimden kıpırdayamıyorum yerimden. Heh. Search ile kalmışız. Buradan mı geliyorsun? Öteki tarafa ışınlandın demek ki he kardeşim. Kardeşim kaçlısın sen? Onu söyle bana.
Bak ortadayım ben. Bak bak ben buradayım. Back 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 boy boy back. Aha bak burada burada burada. Kardeşimiz burada ama beni öldürdü. Helal olsun. Maç güzeldi. Öyle kontrolsüz oynadım arkadaşlar bu maç. Neyse ben maçı da beğendim. Adı işgal. Eskileri döndürmesi çok güzel oldu bizi. Açamadık kutuyu değil mi? Ha, tamam. Neyse sıkıntı yok. Bir de karakter çıkıyormuş. Ne güzel olur be. Sizinle birlikte karakter. Abi bu ne? Ay beğendim sanki ha. Anam bunlar bizi kesmez inşallah. Kesmeyin. Ne olur kesme. Kesme beni. Kesme. Allah rızası için. Beni bir sal. Beni bir sal. Allah rızası için. Aa tamam kaçtım. Aa kaçtım oley. Oley kaçtım. Nereden gideceğiz onu bile bilmiyorum. Nereden gidiyoruz? Abi oraya gidilmiyor ama. Allah'ım ya. Boşa getirmiş bizi buraya. Bu harita güzel değil arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Onu şimdiden söyleyeyim. E biz bu arada nasıl gidecektik? Beğenmedim. O ne be? Aa yeni harita. <laughs> Evet arkadaşlar kasamızı açalım bakalım. İnşallah verir. Vermedi arkadaşlar. Ya bari Edgar'a şey vereydin ya. Edgar'ı maxlayacağım. Neyse Rico falan girmeyek. Edgar gerek ya. Edgar güçlü bir karakter. sekiz yani bende. Aksesuar falan atlarız bir yerlere. Hem atlamalı falan var. Harita güzeldir inşallah. Oo bak burayı beğendim. Resmen fight gibi. Fight haritası. Ama bir ve bir daha güzel fight olurdu. Ama o fightlar nereden çıkacak ki? Şuradan ben bir gideyim. Uy! <laughs> Çok güzel oldu. Uy, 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 uy. Sen gel kanka. Sen gel kanka. Aa! İnternet. Döverim seni. Neyse. Helal olsun adamımıza. Ben sevdim. Yenilsem bile oynarım dedim. Yani şey severim demiştim. Hadi bir maç daha girelim. Son bu maçtan sonra son bir tane daha maç girelim arkadaşlar. Ve video, videoyu hatta on dakikaya tamamlamam lazım. O Edgar'la versus atacağız. Abi! Abi! Ya Dynamike bir git ama ya. Haksızlık oldu bu ya. Güzel güzel, ben sevdim haritayı. Like da atarım. Şu Dynamike yüzünden gitti tüm emeklerimiz. Oo bak bu da güzel. Adalarla adalardan savaşacağız. Hadi gel bakayım. Ha ve ay ta, kutuları bana sal helal kanka. Gel. Gidek. Gel. Gel.
Gelmedi.
Gelmedi. Neyse.
Abi öküz müsün sen? Öküz hatta aynı. Öküz. Yani çok saçma bir şey söylemiş olabilirim. Öküz. Evet arkadaşlar, o yüzden. Ay beğendim ama beğenmediğime bastım yanlışlıkla. Son bir maç daha girelim ya. on dakikayı geçerse geçsin saniyeyle. Hiç. Anam bu ne? Herkes birbirini kesecek burada. Allah'ım neydi günahım? Aa, o ne? Aa, tat, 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 git. <laughs> Hepsi benim oldu. Hepsi benim. Kimseye vermem. Hepsi benim. Vermem. Kankam gel. Selam. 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 <laughs> Bir maçta da birinci olduk arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Bye bye. Where's the crazy? Where's the crazy? Lost the.